Arkadaşlar merhaba. Bugün yine Kutay'la birlikteyiz.
Merhaba.
Kutay, geçen yaptığımız yayınlarda bir şey unuttum. Senin kanalını paylaşmayı unuttum.
Evet.
Neydi kanalın ismi?
<laughs> Karanlık metinler.
Evet, Karanlık Metinler. Arkadaşlar takip etmenizi tavsiye ederim. Eski rockçılardınız biz de.
Evet, müzik videoları işte onların hikayeleri veya arkasında yatan şeylerle alakalı videolar çekiyorum ben de.
Hmm.
Belki ilgisini çekenler olur. Takip edebilirler kanalımı.
Yani bence çok güzel. Yani rock müziği sevenler varsa veya müziği sevenler varsa tavsiye ederim. İlginç şeylere değiniyor Kutay.
Evet.
Beğendim şahsen.
Bekleriz.
Evet, Karanlık Metinler diyoruz.
Evet.
Konumuza gelelim. Küresel ısınma. Biz bunları bırakmayacağız yani. Her yere el atacağız. El attıktan sonra belki bir daha el atacağız bazı şeylere.
Hı hı.
Buradan bir girelim bakalım. Sen küresel ısınmanın olduğunu düşünüyor musun? İnanıyor musun?
Ben düşünüyorum da inanıyorum da.
Hadi ya.
Evet.
Şaşırttın beni.
Yani bence küçümsenmeyecek bir şeyler hatta inanmayı geçtim.
Aa,
Evet. <laughs>
hadi ya, hiç bilmiyordum ben senin inandığını.
Yani bence önemli bir şey. Ya tabii internette çok fazla yanlış bilgi var.
Hmm. Bu arada üfleterek çektim.
<laughs> Afiyet olsun.
Tavsiye ederim. Çok güzel gidiyor.
<laughs> Afiyet olsun.
Evet.
İnternette çok fazla yanlış bilgi var bu küresel ısınma hakkında.
Ne gibi?
Yani işte
Mesela olduğuyla alakalı gibi mi? Küresel ısınma.
yok.
<laughs> Onun gibi yanlış bilgiler mi var?
<laughs> Hayır mesela deodorant mesela.
He, 90'larda mıydı o ya? Deodorant muhabbeti.
Evet, sanırım. Yok benim çocukluğumda da vardı.
Var mıydı? Ne deodorantmış ya?
Vardı ben ilkokulda falan hatırlıyorum.
Hmm.
Markası falan fark ediyor mu acaba? Kokusu falan
Vallahi herhalde kaliteli olanlar zarar vermiyordur herhalde.
olabilir. <laughs> Yani onlar pek etkilediğini zannetmiyorum ben.
Ha. E,
Bilmiyorum araştırma var mı?
niye yaygın ettiler o zaman o dönem?
Yani o dönemlerde ben yoktum şahsen.
Beni ilgilendirmiyor.
Pek <laughs> beni ilgilendirmiyor.
<laughs> Beni bağlamıyor diyorsun yani.
Beni bağlamıyor yani. Ben okuduklarımı aktarıyorum sadece.
E, bağlayanlar neler seni?
Yani beni bağlayanlar zaten her geçtiğimiz yıl görüyoruz yani.
Hı.
Kışlar daha sert geçmeye başlıyor, yazlar daha sıcak geçmeye başlıyor. <laughs>
Ya Allah aşkına küresel ısınma <laughs> yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve yağışlı gibi mi?
Yani yok o <laughs> yok iklim gibi değil de mesela Netflix'te belgesel yayınlanmıştı Dünyamız diye, Our World diye.
Bize onu öğretiyorlardı zaten. Bu küresel ısınma mıymış? Ha, nasıl mesela? Hmm.
Orada mesela kutupları gösteriyordu.
Hı.
Yani hayvanseverlik hakkında da konuşacağız bugün.
<laughs> Vay.
Hayvanseverliğe de bağlı.
Aklına geldi herhalde.
Hayvansever bir insanın bence bu küresel ısınmayı da önemsemesi gerekiyor. Çünkü kutuptaki hayvanlar da söz konusu.
Ha. <clears throat> Hayvanseverliğe geçmeyeceğim yani. Şimdi sen o geçeyim diye atlıyorsun da öyle kaçamazsın.
Yok, ben sadece örnek verdim.
Ya, tamam.
Hayvan seversen yani bence tamam.
Geleceğim var. Ona söyleyeceklerim var yani. <laughs> Kışkırtıyorsun oradan biliyorum ama iyi bak, karşı görüşlü olman iyi oldu.
<laughs> Hayvan seversen bence küresel ısınmaya da inanman, karşı çıkman gerekiyor.
Hayvansever değilim.
Yani öyleysen diyorsun.
Yani hayvansever olmak o kadar kolay değil, o anlamda söyleyeyim de.
Hı hı.
Ama küresel ısınma diyorsun, var diyorsun.
Evet.
Önemsemek de lazım diyorsun.
Evet.
Vay be. Diyorsun ki kışlar soğuk ve daha soğuk ve yağışlı geçtiği için.
Ama belli değil mi yani?
<laughs> Yazlar daha sıcak ve kurak geçtiği için.
Bir 10 yıl önce bu kadar soğuk veya bu kadar sıcak oluyor muydu?
Yapma ya, oluyordu tabii. <laughs> Bizim anne babalarımız bile anlatıyor yani Ağustos ayında ne kadar soğuk, rüzgarlı, serin geçtiğini, yani bayağı fırtınalar çıktığını. Oho! Yani bunlar şöyle diyor.
Ama bundan 5 yıl önce mesela 40 dereceyi görüyor muyduk? Görmüyorduk.
Yo gördük, ben hatırlıyorum. Gördük evet. Ben araçla giderken hatta aracımda derece 40'ı gösteriyordu. 43'ü bile gösterdiği oldu ya.
Senin derece bozuk büyük.
Ya doğru.
<laughs>
Doğru. <clears throat> O daha mantıklı geliyor diyorsun.
Evet.
Tamam anladım. <laughs> Ya bak. Yazlar sıcak ve kurak geçtiği zaman adamlar küresel ısınma diyor. Kışlar soğuk ve yağışlı geçtiği zaman da iklim krizi diyorlar.
Yani aynı şey diyor.
Çok komik yani.
Peki sen neden inanmıyorsun?
Niye inanayım ki?
Yani yanlış.
İklim krizini olduğuna dair yani ben hiçbir işaret görmüyorum. Veya küresel ısınmayla. Ya adam diyor ki inekler osuruyor, o yüzden diyor küresel ısınma.
Ya evet, çok fazla yanlış bilgi var tabii.
Ama yanlış bilgi değil. Bu bizzat kendi ağızlarıyla söylüyorlar. Bu proje olarak da sundular yani, hatta Hollanda'da şu anda tarımı hayvancılığı pardon durdurmaya çalışıyorlar. İnekleri falan kullandırtmamaya çalışıyorlar çiftliklerde.
Evet, o konu hakkında bilgim yok benim. Sera gazı mı ne?
Ya bu inekler her zaman yok muydu bu dünyada? Hep osurmuyorlar mıydı?
Yani ama nüfus artması ineklerin sayısı da artmadı mı?
Ya ineklerin de mi nüfusu arttı yani? Onları da azaltmak gerekiyor o zaman.
Arz talep.
Onlar da bizim gibi çoğalıyor diyorsun.
Evet.
Vay be. Bir şey söyleyeyim mi? Valla sen benden daha yani küresel ısınmaya inanıyor olmana rağmen daha nasıl diyeyim sana daha iğneleyici gidiyorsun aslında. Senin yaptığın yorumlar bence onlara daha çok koyar.
Ya mesela hani belgesel var en basitinden.
Ha.
Adamlar gitmiş çekmiş. Biz nasıl gidemiyoruz? İmkanımız yok elimizde.
Nereye?
Her Türk genci gibi. <laughs> Bizim de imkanımız olmadığı için gidemiyoruz.
Evet.
Yani kutuplara göremiyoruz. Ama onlar bizim için görmüşler.
Kim görmüş?
Bunları kaydetmişler.
Kim?
Yani bilmiyorum kim olduğunu. <laughs> Sonuçta videolu kayıt var mı? Var.
<laughs> Allah aşkına bu mu yani?
Yani evet.
Ne görmüşler?
Yani buzullar eriyor.
Vay be.
Yani adamlar kanıtlamışlar, gitmişler. Biz gidemiyoruz.
Neden eriyor acaba? Belki orada nükleer çalışmalar yapıyorlardır. Belki ne bileyim. Mesela Rusya sanırım oralarda şey yapıyordu. Füze çalışmaları falan yapıyordu. Belki buzları onlar parçalıyor. Ne biliyoruz ki bize kaktırıyorlar böyle küresel ısınma bilmem ne diye insan.
Peki neden yapsınlar böyle bir şey?
Neden yapsınlar? Kendi çünkü fabrikaları, kendi kurdukları fabrikalar doğayı kirletiyor. Esas zarar veren onlar.
Yalanlarını kapatmak için.
Kapatmak için yapıyorlar. Yani bütün insanlardan hatta ineğin götündeki osuruktan falan bahsediyorlar. E artık burada aptal olmamak lazım ya. Birazcık yani kafayı çalıştırıp ya ineğin osuruyla da olur mu bu iş?
Yani evet.
Oraya indirgediğin zaman nasıl ciddiye alayım ki ben bu adamı? Belki küresel ısınmadan dolayı ne bileyim kutuplar eriyecek, sel basacak her yeri yani böyle ama yani belki onu göreceğim. Ama oraya gelene kadar inanmıyorsun ki. Adamlar çok ciddiyetsiz yani.
Hı hı.
Yalancı, çok yalancılar. Onlar yalancı ciddiyetsiz olunca ben de ciddiyetsiz ve inanmamayı tercih ediyorum. Hem ciddiye almamayı.
Yani tercih meselesi.
Yani bir de sen hayvanlar falan diyordun.
<laughs> Evet. Yani hayvanları seven herkesin de küresel ısınmayı önemsemesi gerektiğini söylemiştim. Sonuçta hayvanların da hayatı söz konusu. Ve biyoçeşitlilik gitgide de azalıyor günümüzde.
Yani küresel ısınmanın hayvanlarla ne ilgisi var onu anlamadım ya.
Yani küresel ısınma insan eliyle hızlanan bir şey.
Hayvan sevmekle ne ilgisi var? Evet.
Sonuçta sadece kendimizi zehirlemiyoruz.
Hmm.
Hayvanları da zehirliyoruz.
Ya hayvanları çok mu önemsiyoruz biz dünya olarak?
Önemsemiyoruz işte. Önemsememiz lazım.
Ne zaman önemsedik ki?
Önemsemiyoruz.
Önemsemiyoruz. Onlar da bizi sallamıyor zaten hayvan olduğu için. Biz insan olarak bir bilince sahipken daha önemsemiyoruz.
Hı hı.
Sen diyorsun ya hayvanseverler. Hayvansever sever nedir abi? Kime hayvansever denir?
Yani hayvanın haklarını gözetenlere bence hayvansever denir.
Peki hamam böceğin hakkını gözetiyor musun insanlar? O da bir hayvan yani.
Yani, yani gözetmiyoruz.
Tavuğun hakkını gözetiyor mu? Tavuğu da yiyor.
Yani gözetenler var.
Onun bebeğini de yiyor. Yumurtayı da yiyor, bebeğini yiyor.
Evet, gözetenler var ama.
Kim gözetiyor? Yani mesela vejeteryanlar da sonuçta bitkiyi yiyor.
İşte veganlar olur, vejetaryenler olur.
O da bir canlı yani.
Yani ama hayvan değil.
Yani ne fark eder? O da bir canlı, canlı canlı yiyor.
Biz de bitki sever olalım o zaman.
Ya ona bakarsan tabii ne yiyeceğiz olur yani. Kum mu taş mı yiyeceğiz de.
Hı hı.
Benim demek istediğim o değil. Hayvanı da bitkiyi de yemeyin, ezmeyin, öldürmeyin. O anlamda demiyorum yani. Şunu diyorum. Yalan söylemeyin. Yani hayvanseverlik diye bir kavram şöyle olur. Ben hiçbir hayvanı yemiyorum. Hiçbir hayvanı öldürmüyorum. Ve hatta elimden geldiğince onları koruyorum, besliyorum. Hayvansever budur.
Hı hı.
Vejeteryan da olabilir tabii yani. Tamam, o bitki yiyor da bir canlı yiyor da ayrı oraya zarar veriyor. Önemli değil. Ama hayvana vermiyor anlamında söylüyorum. Tamam, hayvana zarar vermiyor, yemiyor. Hatta değil mi? Hayvanlardan oluşan şeyleri de yemiyorlar galiba bildiğim kadarıyla.
Besinleri.
Besinleri de.
Veganlardı sanırım.
O vegan mıydı?
Aynen.
İkisi ayrı oluyor galiba değil mi? Bir tanesi.
Vegan var. Veganlar yumurta falan da yemiyor.
Bir de vejetaryen var.
İşte peynir yemiyorlar.
Hı.
Tam tersi de olabilir, hatırlamıyorum şu an.
Evet.
Vejetaryenler de sadece hayvan yemiyorlar diye biliyorum. Tam tersi de olabilir dediğim gibi.
Yani galiba öyleydi yani. Dolayısıyla hayvanseverlik neye göre? Mesela sen küresel ısınmayı önemsiyorsun.
Hı hı.
Tavuk yiyor musun?
Yiyorum.
<laughs> Ne konuşuyorsun?
<laughs> Ama tavuk yemem etkileyecek mi küresel ısınmayı?
<laughs> Ha, e, ya sen hayvanları korumak için demedin mi? Sen zaten yiyorsun, öldürüyorsun hayvanı.
Yok, ben zaten bir insan hayatı boyunca ortalama bir insan 4000 hayvan öldürüyormuş. Sadece yeme ihtiyacını karşılayabilmek için.
İyi. Öldürüyoruz, yiyoruz.
Yani
Küresel ısınmadan mı koruyacağız onları?
peki biz bu 4000 hayvanı hak edecek ne yapıyoruz bu hayatta?
Kendimiz için koruyacağız galiba.
Gezegenimize, yaşadığımız yere daha çok zarar veriyoruz. Demek istediğim o.
Evet. Ben anlamadım ben.
<laughs>
<laughs> Sen sanki kıvırdın gibi geliyor. Konuyu saptırıyorsun sen değil mi?
Ne oldu?
Konuyu saptırıyorsun. Sen tavuk yiyor musun, yemiyor musun? Kıvırma.
Tamam, ben yiyorum tavuk.
Balık yiyor musun?
Yiyorum.
Tamam. O zaman nasıl bir hayvan seversin sen?
Yani dediğimi yap, yaptığımı yapma diye bir <laughs> söz var.
<laughs> Harika. <laughs> Çok iyiymiş ya. <clears throat> Kaç dakika oldu bilmiyorum bu arada videoyu ama.
Sen hayvan sever diyebilir misin kendine?
Hayvansever diyemem. Ama mesela köpek sever diyebilirim kendime. Köpekleri seviyorum. Elimden geldiğince beslemeye çalışıyorum. Yeterli de olmayabilirim.
Peki tavukların ne eksiği var köpeklerden?
Tavuk sever değilim çünkü yiyorum.
<laughs> Tavuk yemeyi seversin sen galiba.
Tavukları çok... Aynen. Yani aslında tavuk da çok zararlı bir şey baktığında yani. Yemek açısından. Neyse o gıda kısmına giriyor. Onu herhalde başka programda konuşuruz.
Aynen. Sonraki videoda konuşuruz.
Değil mi? Aynen sonrakinde konuşuruz. Biz küresel ısınmadan ve hayvan konusundan biraz daha devam edelim. Sonra videomuzu sonlandıralım.
Tamam. <laughs>
Küresel ısınma demek ki var diyorsun. Vay be.
Var.
Şimdi izleyenler de şey diyecekler ya, bu adam ne diyor ya. Şimdi herkes buna inanıyor ya.
Evet.
O onu senin tarafındalar.
Herkes kimin tarafında? Benim daha fazla bir şey söylememe gerek var mı?
Zaten yok.
Senin söylemen gerekiyor burada.
Zaten başımıza ne geliyorsa bundan geliyor zaten.
<laughs>
Yani. <laughs> Senin gibilerin tarafında oldukları için yani başımıza.
Ya şey olayı da var. Hani milyonlarca sinek yanılıyor olamaz diye bir söz var.
Hmm.
Milyonlarca sinek affedersiniz boka gidiyor. <laughs> Biz de mi gidelim diye bir söz var.
<laughs> Aynen.
Ama yani bilmiyorum.
Yani aslında güzel bir örnekti.
Evet.
Eh, küresel ısınma dedik.
Yani küresel ısınmayla kısıtlı kalması yani çevreye de çok fazla zarar veriyoruz.
Çevreye zarar veriyoruz da bak süremiz de dar ama aslında bu iş gittiği kadar gider. Aslında onlara gıda konularında değiniriz. Bak girecektim, şimdi girmeyeyim. Yani çevreye bizim verdiğimiz zarardan çok bize de verilen çok büyük zararlar var. Biz de ayrıyetten çevreye bir de ayrıyetten onu işte bir dahaki programda konuşuruz ve gıda konularında konuşuruz.
Bize kim zarar veriyor mesela? Hı
Ya belki izleyenler az çok tahmin etmiştir. Yani yediğimiz içtiğimiz şeyler. Yani gireceğim o konulara.
hı.
Dolayısıyla yani hem kendimize zarar veriyoruz hem doğaya zarar veriyoruz ama şu da var yani. Enteresan olan doğaya en çok zarar veren kişiler bunu millete mal ediyor. Yani benim attığım çöpe mal ediyor. Yani sen o kadar fabrikalar kurmuşsun ki o kadar kimyasal atıklar var ki
Evet.
mahveden ama sanki bütün insanlar nüfusu çoğaldığı için bu oluyormuş gibi anlatıyor.
Hı hı.
Neden bu fabrikaları kuruyorlar? İşte sebze, gıdaları bu kadar insan yetiştirebilmek için, daha güzel gözükmesi için GDO falan da kullanıyorlar. Onları konuşacağız hepsini. Sonra da diyorlar ki siz çoğaldınız. Biz size bunları size çoğaltmak için, daha hızlı hale getirmek için biz de doğaya zarar verdik ama bizi suçluyorlar yani. Sizin suçunuz yani siz çoğaldığınız için bu oluyor.
Hı hı.
Yapma kardeşim yani poşet üretme mesela.
Evet.
Plastik üretme.
Plastik.
Üretme ya.
Özellikle plastik konusunda şöyle bir şey söyleyeceğim. Ve son zamanlarda plastiklerin üstüne işte geri dönüştürülebilir. Onların çoğu yalan mesela.
Yalan tabii ki de.
Yani şu an yeni doğan bebeklerde bile küçük plastik parçalarına rastlanıyor.
Hı.
Yani o balıklara işlemiş.
Evet.
Biz de balıkları yiye yiye toksik birikim adı verilen onun altında.
Ya. Evet.
Yeni doğan bebeklerde bile plastik parçaları çıkmaya başlamış maalesef.
Bir de hepsi dönüştürülemiyor galiba değil mi plastiklerin?
Evet, çok küçük bir kısmı dönüştürülebiliyor. O da yine plastik yapmak için dönüştürülüyor tabii.
Sonra dönüştürülüyor ve yeniden yapılan plastiği de galiba son kez kullanabiliyorsun.
Evet.
O zaman o dediğin gibi o işaret var ya, dönüşüm işareti hiçbir boka yaramıyor o zaman.
Hı hı.
O insanları kandırmak için yapılmış.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Onların daha fazla kazanması için.
Birçok firmada böyle arkadaşlar işte şunu geri dönüşüm kutusuna atalım veya şu bazı kurumlar da çıkıyor böyle şöyle yapalım bu buraya atalım. Bunların hepsi hikaye o zaman. İnsanlara yani insanların içi rahatlasın diye yapıyorlar o zaman bunu.
Evet.
Fark etmesinler diye. Ya işte kanalımızın ismi o yüzden Gerçek Yalanlar.
Evet.
Güzel ha, plastiği iyi yakaladın. Tamam. Aslında daha çok derinleşebilir bu konu. Hayvanlar konusunda da son sözümü öyle söyleyeceğim. Bazı sanatçılar çıkıyor. İşte sokak köpeklerine şu olmasın, kapatmayalım, öldürme. Ya kimse öldürmek istemiyor, kapatmak da istemiyor. Sanki karşı tarafı da böyle bir hayvan düşmanı gibi gösteriyorlar. İkiye ayrılmış durumda güruh.
Hı hı.
Ama hayvan severler olduğu güruh sahtekar. İşte az önce anlattığım olaydan dolayı. Hiçbir hayvanı yemiyorsan, hamam böceğini, sivrisineği öldürmüyorsan konuşacaksın. Ya da dürüst olacaksın. Ben köpeklerin hakkını korumak istiyorum. Böcekler umurumda değil vesaire demen lazım, tavuklar. Orada tam bir sahtekarsınız yani. Acayip sahtekarsınız. Hayvanı koruyormuş gibi. Bir de onları evlerine alıyorlar. Alabilir yani, insanlar evinde besliyor ama ya özgürlüğünü kısıtlıyorsunuz. Sadece kendini sevmek için alıyorsunuz. Konu uzuyor ama bunu söylemeden edemeyeceğim. Hayvanın bağımsızlığını alıyorsunuz. Sadece kendi böyle aklınızca sevginizi katacaksınız hayvana, yalnızlığını gidereceksiniz diye. Nasıl olsa hayvanın da işine geliyor, soğuktan korunuyor, mamasını. Hayvanın işine geliyor falan değil. Hayvanın doğası dışarısıdır. Evinde besleme diye bir şey yok ama ki ben karşıyım. Ha, isteyen de besleyebilir ama yani hayvana sordunuz mu bunu yaparken? Yani alıyorum, mal gibi alıp satıyorsunuz yani hayvan. Alıyorsun, evde besliyorsun. Atanlar da var dışarıya. Çünkü böyle gider bu konu. Bu hayvan haklarına özel bir bence video yapmamız lazım.
O zaman satın alma sahiplen diyerek.
Ya sahiplenmesin de yani.
<laughs>
Hangi hakla sahipleniyor mesela?
Yani muhtaç olanlar var ama.
Beslesin dışarıda.